Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bu arkadaşı yapma amacım ve bunların yapımına başlama hikayemi anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar olay iki bin yirmi beşin yaz aylarında başladı. Bilgisayar hevesim gittikçe artıyordu. İşte kafama göre bilgiler sallıyordum falan filan. Sonra dedim ki ben bunu öğrenirim dedim. Reklam olmasın ama P C Creator iki ve P C Simulator oyunuyla hikayeme devam ettim. Buradan öğrendiğim parça bilgileriyle ve ayrıca şu dizim bilgileriyle hikayeme devam ediyorum kanalımda. Ve şimdi size bunları yapma amacımı söylüyorum. Öncelikle dıştan çok özensiz yapılmış görünüyor. Hatta birisi yorumda öyle demiş. Ve ben de şunu gösterdim. Bakın şuradaki kasayı gösterdim. Şuradaki setup'ı. Şimdi bu laptop arkadaşlar, bu kartonu annem saklamış. Normalde karton bundan daha uzun. Yani şuradan şuraya kadar falan geliyordu. Ben bunu kestim. Ekstradan bir adet klavye, bir adet de mouse yaptım. Kalan kartonlarla. İlk başta bunun klavyesi çok düzensizdi. Eğer bırakabilirsem şuraya ilk halinin fotoğrafını koyarım. Gördüğünüz gibi Python, C M D, hack kodları gibi bir sürü şey var. İşte bakın Steam olsun, Furmark olsun, U F C yirmi altı olsun, Nvidia'nın uygulaması olsun, Chrome olsun, Roblox var, G T A beş olsun. Hepsini çizdim bildiklerimi. Yani daha çok, daha doğrusu sevdiğim oyunları. Şimdi arkadaşlar ben laptopa Asus yaptım. Asus R O G Strix yaptım. Yani reklam değil ama ben Asus'u seviyorum. Hatta şurada bir tane daha var bakın. Bulursam. Bakın bir adet klavye yaptım. W A S D falan filan. Bir adet PlayStation beş yaptım. Sony. Reklam değildir. Ha, bir adet de Asus için Asus'u kullandığım iş laptopu yaptım. Bunun da şey sistemi var. Ancak Onun kadar değil yani. Ve dik durabilen. Şunları da aşırı sonra keşfettim. Böyle sabitliyorum ve laptop dik duruyor. Ayrıca gerçek olmayan bir işlemci yaptım. A M D Virix iki bin yirmi beş doksan altı çekirdekli yüz yirmi altı iş parçacıklı ve Nvidia G <clears throat> reklam değildir. Nvidia GeForce R T X beş bin doksan Ti Space Edition kırk sekiz gigabayt D L S S dört destekli ekran kartını kullandım. Reklam değildir. Bu detayı aslında şuraya Asus R O G gibi şeyler yazacaktım işte. Asus R O G, Asus R O G, Republic of Gamers şeyler yazacaktım. Ama bu oyun bilgisayarım olmadığı için yazmadım. Ve bunun içini bulursam şuraya bırakacağım. Üst tarafa. Ve konumuz bunlar değil. Bir de şöyle bir mouse'um var. Bu da, bunu da Asus R O G R O G yaptım. Şöyle. Çok da güzel. Ve en sevdiğim de içlerinden bu ve şu arkadaş. Çantama bakıyorum. Konsollarım var işte, onlarım var. Başka da bir şeyim yok. Sadece şu tarafta kollarım var. Şunu sormayın. Bu arada ben dün parmağımı zımbaladım arkadaşlar. O yüzden yara bandı var, sormayın. Asus R O G Mouse. Yani bunun klavyesini sonradan yaptım. Eski klavyesinin ve fotoğrafını bulursam şuraya koyarım. Ama bu güzel yani. Bir de şuranın setuplaştırılmış halini de şuraya bırakıyorum. Şöyle üst tarafa bırakayım. Setuplaştırılmış halini. Baya güzel. Seviyorum. İşte hikayemi baştan. Şimdi hikayeme devam edelim. Oyunlar oynadıktan sonra benim P C bilgim gelişti. İşte bilgisayar dizmeyi öğrendim falan filan. Anakart modellerini, ekran kartı modellerini, markaları, hatta RAM'lerin türünü ve RAM'lerin neye göre olduğunu da öğrendim. Yani şu an yaşıma göre fazla bilgisayar biliyorum diyebilirim. Yaşıma göre. Umarım bir gün bunların hepsi, bu aletlerin hepsi gerçek olur. <sighs> Kanala abone like atmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.